Hadise, Ekim ayında çıkardığı markası, Kert ile moda dünyasına adım atmıştı. Stiliyle birçok kişiye ilham kaynağı olan pop yıldızının markası için seçtiği isim ilgimi çekmişti. Kert, ne anlama geliyor diye düşünürken, öğrendim ki bu kelimenin altında gizli mesajlar varmış. Ve Hadise ayrıldığı sevgilisi Kaan Yıldırım'a da göndermede bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. K, karma içinmiş, insan yaşattığını yaşar. E, enerji manasındaymış. R, real, yani olduğun gibi olmak, sahicilik anlamına geliyormuş. T, ise timeless, yani zamansızlık demek oluyormuş. Hadise geçtiğimiz yıl zor bir süreçten geçti ama yeni ilişkisiyle adeta yeniden doğdu. Bu zor süreçte belli ki birilerine çok bilendi. Baksanıza, markasının ilk harfi bile, insan yaşattığını yaşarla başlıyor. Hadisenin bu mesajı aslında Kaan Yıldırım'a gönderme olduğu iddia edildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.